Herkese merhaba değerli dostlar, Son Bilgiler kanalımızın güzel izleyicileri. Bugün de kanalımız yepyeni bir aşk videosuyla yine karşınızdadır. Başarılarıyla herkesin sev sevgisini kazanmış Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in sizler için çok güzel yepyeni paylaşımlarını sunuyoruz arkadaşlar. Umarız ki bu paylaşımlardan sizler de çok memnun kalacaksınız. Buyurun izleyin. Evet arkadaşlar, sizler de bu güzel oyuncularımızı seviyorsanız, kanalımızda daima izlemek istiyorsanız kanalımızı takip edip videolarımızı like yapmayı ve bildirim butonunu açmayı lütfen unutmayın. Bunları yaparsanız bizleri çok memnun etmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdilik bizlerden bu kadar. Hoşça kalın sizlere. İyi seyirler. Hoş istirahatler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu tarz videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız bizlere destek olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi sağlıkla kalın.